Utanmadan, arlanmadan
Utanmadan.
Arsız bir biçimde.
ve yani neye güveniyor da yapıyor dedirtecek kadar yapınca artık savcılık makamları da dedi ki artık toplumda infial var.
Yapıyordu. Ha.
Biz şunu bu nedenle alalım ama diğerini de halledelim dediler.
Ama
Bu e, Ümitcan Uygun gibiler, arkalarında kimler varsa bunları bu kadar arsız, ar damarı çatlamış, gemi azıya almış şekle getiren başka güçler var.
Yasaklı madde kullanmaktan tutuklanan Ümitcan için Aleyna Çakır cinayetiyle ilgili olarak D N A örnekleri alınmasına karar verildi. Bir süredir Aleyna Çakır'ın ailesi ve avukatları bu konuda taleplerini dile getiriyordu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Aleyna Çakır'ın otopsi işlemlerinde vajinal sürüntü örneğiyle sağ eldeki tırnak parçasında tespit edilen D N A profilleri üzerinde gerekli mukayese işlemlerinin yapılması için karar almıştı. Bu akşam üzeri savcılık Ümitcan Uygun'un söz konusu karşılaştırmanın yapılabilmesi amacıyla D N A örneği alınması için Adli Tıp Kurumu'na götürüldüğü belirtildi.
Evet, vicdanlara bir nebze de olsun su serpilmiş oldu. Sevgili Sevda, senle başlayalım o halde.
şimdi tabii bu su serpmesi çocuk gözümüzden, gözümüzün önünden gidecek. Pervasızca ortalıkta dolaşıp bu kadar rahat adeta herkese meydan okuyordu. Açıkçası ben bir vatandaş olarak içeri alınması benim yüreğime su serpmedi. Bu Aleyna Çakır'ın davasının devamında neler olacak? O toplum vicdanını ilgilendiriyor ve insanın aklına şöyle bir soru da geliyor. Bu çocuk deli saçması gibi ortalıkta dolaşıyordu ve hiçbir şey yapılamıyordu bir şekilde. Çok ağır ilerleyen bir süreç var.
Nereden biliyorsunuz?
Acaba bunu neyi?
Nereden biliyorsunuz?
Neyi?
Belki onun e, mensup olduğu bir oluşum varsa onların ağababalarını yakalamak için belki polis onları ve savcılık rahat bıraktı. Rahat geniş geniş araşsınlar, konuşsunlar, teknik takipler olsun diye.
Yani olabilir, olabilir, olabilir.
Yani Türk savcısı, Türk polisi bunları düşünmüyor da sen, ben ve sosyal medya denilen o mahkemeler mi düşünüyor?
Hayır. Şunu söyleyeyim, tamam ama
Çünkü mahkeme yerine kendini koyuyor sosyal medya.
Narkotik de şey yapar ya, ufak kullanıcıyı serbest bırakır büyük vurgunu vurmak için.
şöyle, buradaki olay ya narkotik söylemiyorum ben. Bizi geçen programda da ne dedik?
Yok, örnek verdim.
D N A kıyaslaması niye savcı illa tekrar talep edilmesi gerekiyor?
Evet.
Başında adli tıpta sorguluyor.
Bunu bu
Yoksa tabii ki devletimizde bu e, narkotikte onlar iki sene e, ölü taklidi yapar, böyle e, takip eder, bırakır, hata yapsın, oraya gitsin.
Tabii. Büyük voleyi vurmak için tabii.
O işin farklı bir boyutu. Zaten şu gördüğün şey on altı seneyle başlayacak. iki sene yatacak. iki, iki senede şey denetimli serbestlik.
Ama pimi çeken ne oldu?
Ha.
Oğlan rahat rahat sosyal medyadan
Ha.
Görüntüler bir de utanmadan, arlanmadan
Ramadan.
Arsız bir biçimde.
ve yani neye güveniyor da yapıyor dedirtecek kadar yapınca artık savcılık makamları da dedi ki artık toplumda infial var.
Diyordu. Ha.
Biz şunu bu nedenle alalım ama diğerini de halledelim dediler.
Ama
Ama ben susulduğunu düşünmüyorum. Sayın Yüce Savcıların bunu bilinçli olarak rahat bırakıp iletişimle kimlerle ne organizasyon içinde onu anlamak için rahat bırakıldığını zannediyorum.
ha, inşallah. Şunu yalnız öne doğrudur.
Yoksa ilk günden tutuklanırdı bana göre.
Ben şunu söyleyeyim Nursel'cim, özür dilerim toparlamışım.
Şimdi ben tabii canım
Ben buradan şu Ümitcan Uygun'la, Uygur değil mi? Uygur'du.
Uygun.
uygun
Uygun'la arkadaşlık yapan kızlara, onunla birlikte dolaşanlara, yani asıl var ya kronik vakamız budur. Eve kızım, ebe sizin aileleriniz yok mu? Siz nasıl insansınız? Bu çocuk diyelim tamam yüzde yüz suçsuz. Aleyna'ya hiçbir şey yapmadı, kanıtlanmadı. Bu çocuğun söylemleri, bu çocuğun hareketleri, bu çocuğun paylaşımlarını görüp de siz bununla bırak sevgili olmayı, yani merhaba demeye İnsan utanır. Burada bak gençliğimizin korkar, korkmuyorlar da.
Utanır ve korkar. Korkar yani. Evet.
Yani hadi bırak e, cinayeti, uyuştur şey bağımlılık maddesi alan bir insan, insan neler yapmaz?
Şimdi gelelim bam teline. Şimdi gelelim bam teline. Şimdi biz o örnekler, D N A örnekleri alınmadığı için hepimizin zannında dedik ki ha bunu koruyorlar, kesin bu suçlu. Peki D N A örneklerinde bunun çıkmaz ve bu beraat ederse ne düşüneceğiz? O zaman da abi yine katakulli yapıp o raporları kendine göre uydurdular mı diyeceğiz?
Evet.
Yoksa vay be çocuğun günahına mı girdik diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Bak şöyle, ben şunu söyleyeyim. Ben bu çocuğa hiçbir zaman bu bu cinayeti işlemiştir demedim.
vermek. Bir de bu e, Ümitcan Uygun gibiler, arkalarında kimler varsa bunları bu kadar arsız, ar damarı çatlamış, gemi azıya almış şekle getiren başka güçler var. Ben bu çocuk katil çıkar veya çıkmaz veya kimse o inşallah bulunur, Aleyna'nın da kanı yerde kalmamış olur.
Almam.
Ama bunun arkasındaki şebekelerin, güçlerin e, hepsinin e, aynı Adnan Oktar gibi ortaya çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada atladığımız bir şey daha var. Bu çocuğun annesi de öldürüldü zannımca.
Evet.
Yani dolayısıyla arkada büyük bir e, işleyiş, bir şebeke var.
Evet.
Bir de başka bir şey var.
Onun da ortaya çıkarılması lazım.
Bu çocuk bakarsak ruh haline ve bunun babasına, annesi ölmüş bir çocuğun ruh halini
Evet.
Ruh hali değil
Yok.
göremiyorum.
asla.
Adam da öyle değil.
Zannedersin evden kedi kedi kayboldu yani.
Şey kadı hatta
Aynen.
Kedisi kaybolsa daha çok
böyle hani
Hayır
üzülür.
hayır hayır
Daha
yani.
hatta böyle bir rahatlamış.
rahatlamış gibi sanki.
Şunu söyleyeyim, anneyiz ya hepimiz. Şimdi kaç tane kaç tane anne bağlanıyor, diyor ki ben çocuğumu kendim ihbar ettim.
Yani bir travma olur değil mi?
Annelik duygusu şöyle bir şey: çocuğum dışarıda ziyan olacağına gideyim şikayet edeyim, hiç değilse hapiste canından emin olurum.
Ta gayet tabii.
Çünkü çocuk ne kadar kötü olursa olsun anne annedir, yürek yürektir.
Bu annesinin öldürülmesi ve bunun arkasında, yani bu işten çok kötü şeyler çıkacak ama Erol'un dediği gibi polis bir yem olarak da bunu ortalıkta dolaştırmış olabilir.
Çok kötü kokular geliyor. Hiç olmazsa Aleyna'nın annesinin babasının yüreğine biraz su serpilmişti.
Basitliğin, basitliğin, kriminal olayların, cinayetin, katillerin, suç işleyenlerin prim yaptığı bir yüzyıla girmişiz ki o çocuğa hala teveccühler, kızlar yoğun ilgi gösteriyor.
Evet.
Evet, işte o çok kötü. Ben diyorum ki bakın bu sosyal medya, bu sosyal medyanın getirileri yok, çok az akıllılara getirisi var. Götürüsü, mesela şu WhatsApp olayı oldu. Ben bugün birisi aradı, dedim ki vallahi gençlik öyle bir şey ki aynı bağımlılık yapan madde gibi bu gençlikten Instagram'ını veyahut da sosyal medyasını almasınlar diye bırak kişisel bilgilerini, kişiliğini vermeye hazır şu anda.
Evet. Hazırlar. Evet.
Doğru, haklısın.
İşte bu Ümitcan Uygun'un yanındaki kızlar da ben anlamıyorum ya, siz nasıl anaları babaları da mı yok?
Adı çok anılıyor ya, anılıyor, anılıyor. Ne kadar kötü olursa olsun
Kahraman gibi.
Evet, kahramanlaştı.
şeytana hizmet eden havariler gibi.
Ha ama yani
Ondan sonra yeter ki
Ama Nurseli Hanım'a da sorayım. Peki ya beraat ederse, D N A örnekleri onu çıkmazsa?
ben yine D N A örnekleri onun çıkmazsa da ben bu çocuk hakkındaki görüşümü değiştirmeyeceğim.
Ondan bahsetmiyorum.
ha, katil.
A- arkasında bu şebekenin içinden birinin yaptığını düşüneceğim ben.
Cinayetle ilgili, cinayetle ilgili bu sefer rapor...
Bu şebeke olduğu belli çünkü.
Yok, paranoyanın sonu yok çünkü, o anlamda söylüyorum.
Tabii tabii. Şimdi orada biz yine
O zaman da sosyal medyada da diyecek ki vay be, bir torpil bulup raporu da hallettiler. Yani işte bakın en tehlikeli durum. Güven duygusuna zeval gelince her şeyden
Kaybolması tabii.
çok kötü.
şüpheleniliyor.
Bak bugün ben e, grubumuza attım e, canlı masa.
Evet.
Gördünüz geçen hani Gaziantep'te tweetten sonra intihar eden kızdan örnekleme yapan gençler oluşmaya başladı. Bir genç daha işte ben
Evet. Onu model alıyor.
Evet.
ölürsem şunu bunu. Bu çok tehlikeli. Yani burada yine iş önce ailelere düşüyor. Yani bir yerden
Eğitim
Bu yeni moda, yeni
ulaşıyorlar.
kurumlarına, eğitim kurumlarına düşüyor.
moda sosyal medya vasiyeti.
Evet.
Ben ölürsem mezarıma gelme gari leyli leyli.
Leyli.
Mesela ben ölürsem de Sevda'dan
Abartılmasın bazı şeyler.
<laughs> Ay tövbe yarabbim.
<laughs>
Bütün borçlarımı Sevda'ya bırakıyorum.
Şimdi şu var.
Sevda'ya bırakıyorum.
<laughs> Ağlıyorsam. <laughs> Şimdi tabii şaka bir yana bu
<coughs> Hay Allah.
Güleriz ağlanacak
aslında
Sıcak halimize
halimize.
evet çok kötü. Bak ben hani onu devlet yapsın, polis yapsın yapacak, toplum e, yorumlasın.
vallahi öyle.
Ama eğer biz bu ülkenin geleceğini düşünüyorsak Allah aşkına Ümitcan'ı zaten git o yoldan çıkmış, onun hayatı gitmiş de şunun yanındaki kızları yatırıp inceleme yapmak lazım.
Bir şey daha vardı. Bak bizim zamanımızda şöyle bir gelenek daha vardı. Güzel bir gelenek. Elif'in başına bir şey geliyordu az kalsın.
Söylemişim.
Mahallemizden iki tane e, delikanlı gitti.
Ha tabii.
Yani anan baban sahip çıkmıyorsa mahallenin abisi bilmem nesi sahip çıkardı.
Ay, a, mahallenin abisinden
Evet.
Anlatabiliyor
korkarsın.
Şimdi biz de bu konunun takipçisi olacağım.
muyum yani?